Merhaba arkadaşlar. Ee, son Alatreon güncellemesinden sonra geleceği duyurulan yaz etkinliği için şu anda hazırlık yapacağız. Nasıl yani diyeceksiniz. Etkinlikle beraber, güncellemelerle beraber gelecek olan Steamwork yüklemesi de aynı şekilde değişecektir ve etkinlik zamanı gelen Melding Ticket'lar vesaire özel itemlerle dolacaktır. Bunun için önce Guiding Lands'ten e, Steamwork farmlamamız gerekecek. Bunun için neler yapmamız gerektiğini burada anlatacağım size. İlk olarak e, şöyle bir set dizilimi yaptım sizin için. Daha doğrusu Guiding Lands'te en çok işimize yarayacak şekilde düzenledim. Tamamen tercih meselesi nasıl ayarlamak istediğiniz ama burada önemli olanlar Geologist e, ve tamamen Tool Specialist'ten oluşan oluşacak şekilde set dizilimidir. Nasıl yani diyeceksiniz. Şimdi Geologist sayesinde oradaki madenlerden ve e, toplama noktalarından daha fazla şekilde e, toplama yapmamızı sağlayacaktır. Onun dışında Tool Specialist'te kullandığımız e, mantle'ların daha hızlı gelmesini ve bize hani harita üzerinde kolay dolaşmamızı sağlayacaktır. Geri kalanlar tamamen istek üzerine, hani istek meselesidir. Koymak isterseniz koyabilirsiniz. Hani bunlar da öne- önemli olan mesela Paralysis Resistance. Rotten Vale bölgesinde gezeceğimiz zaman oradaki Giros'ların size sürekli paraliz atıp e, sizi yavaşlatmasını veyahut da ölmenize neden olabilirler. E, onun dışında Carver Pro ve Master Gatherer var. Bunlar da sizin daha hızlı toplamanıza yardımcı olacaktır. Yani o e, maden kazma süresini biraz daha hızlı kısaltacaktır. E, set bu şekilde arkadaşlar. E, peki kazancımız ne olacak? Biz neden bunları yapacağız? Şöyle size hemen göstereyim. Öncelikle Items bölümünden e, son güncelleme ile beraber artık e, Immortal Reactor ve Rajang Heart'e de buradan ulaşabileceğiz. Bakın gördüğünüz gibi Celestine Wyvern Printlerimiz sayısını e, burada bunlar tamamen etkinlikten alabileceğiniz şeyler. Hani etkinlik zamanı bunların çıkma oranı Steamwork'te daha da fazlalaşıyor. Yani bende <laughs> bin altı yüz tane var. Yani bunun tamamı farm yaparak oldu. Bir de şöyle tekrardan göstereyim. Ee, Alchemy değil. Great Alchemy. Bakın görüyorsunuz Steel, Steel Alchemy, Silver ve Gold olmak üzere üç farklı şey var. Gold'da tamamen Master Rank Jewel'larını elde edebilirsiniz. Hani büyük olan olarak da şöyle göstereyim hemen. Bende yirmi sekiz tane var. Sonraki etkinlikten kalma. Ee, sonuç olarak neler gö-, çıkacağını görebilirsiniz burada. Oranı iyi yaptığınız zaman çok fazlasıyla elde edeceksiniz. Bakın görüyorsunuz neler geldiğini. Hani nasıl elde ettiğinizi. Burada şansınız yüksekse e, çok iyi jewel'lar da elde, elde edebilirsiniz. Tabii Rarity on bire kadar çıkıyor. Çok nadir on ikiler çıkıyor. Hani gördüğünüz gibi Mighty Vitality şeklinde. Hani burada özellikle çok arananlar da veyahut da şansınız yaver giderse tam sizlik bir şeyler de çıkabilir.
Şimdi onun dışında hemen bir de o oraya gitmeden önce yemek dizmeniz gerekiyor. Bir yemek şeklinde ayarladıktan sonra e, tamamen Guiding Lands'ın farmı için hazır olacaksınız. Evet, e, yemek olarak şöyle Guiding Farm şekli ayarladım. E, Iron Carver ve Harvester. Iron Carver e, kazma yaparken sizin blok yemenizi veyahut da kazmanızın veyahut da toplamanızın bölünmesini engeller. Harvester da bu farmlar arasındaki süreyi kısaltır ve daha hızlı bir şekilde dolmalarını ve dönüşünü de sağlamanızı, toplamanızı sağlar. Evet, Guiding Lands'e geldik. Şimdi size güzergah göstereceğim. Tabii ondan önce hemen e, ayarladığımız farm şeyini yiyelim. Hop. Şimdi güzergah olarak birinci kamp veyahut da üçüncü kamptan başlayabilirsiniz. Ama ben genelde üçüncü kamptan başlamayı tercih ediyorum. Şu şekilde hemen atlayıp e, üst bölümden Rotten Vale bölgesine gireceğiz. Oradan hızlı bir şekilde güzergahımıza başlayacağız. Şimdi üç bölgede dolaşacağız. üç bölge tamamen e, bitene kadar zaten çoğunlukla şey oluyor. E, gene toplanıyor ama çok hızlı döndüğünüz zaman da e, bu şeylerin, hani itemlerin şey olmasını engeller. Hani dolmasını, şu yanda gördüğünüz maden bölgelerinin dolmasını engeller. Tabii buna başlamadan önce size tamamen tavsiyemdir. Hani direkt bu şekilde başlamayın. Yani item alma ihtimalinizi arttırmak için şu şekilde sağda ve solda, sağda veyahut da solda olacak şekilde kedi grupları vardır. Gidip bunları alabilirsiniz yanınıza ve sizin toplarken kediniz gibi onlar da toplar. Veyahut da bütün görevleri yaptıysanız e, haritalar için bu şekilde Tail Raider'ı da çağırıp hemen yanınıza sizinle beraber toplamasını sağlayabilirsiniz. Bakın gördü, Troop Member geldi ve bizimle beraber o da toplama yapacak. Tabi bu çok cüzi miktarlarda, hani böyle şey yapacak şekilde değil de çok fazla verecek şekilde değil, azar azar olacak şekilde. Direkt buradan başlıyoruz. Şöyle hem maden hem de kemikleri toplayacağız. Etkinlik sırasında e, yakıt topladığımız kadar da şey toplamış olacağız. E, puan da toplamış olacağız. Bu, bu şekilde de Celestial'ları kullandığımız zaman gidecek olan puan kaybı veyahut da puan ihtiyacıyla diğer itemleri toplarken ki eksikliğimizi tamamlamış olacağız. Bakın gördüğünüz gibi hemen başlıyoruz. Yani normalde bunlar saldırdığı zaman sizin kazmanızı veyahut da toplamanızı bölerler. Onların yerine koyduğunuz itemler sayesinde size bir sıkıntı çıkartmayacaklardır. Şöyle hemen. Ben bu bölgede de tam bu noktada da bazen olabiliyor. Ona dikkatli bakarsınız siz. Bölgeleri değişiyor. Sabit bir bölgeleri bulunmuyor. Onun dışında hızlı bir şekilde döndüğünüz zaman bunların süresi tamamen gelme hızları değiştiği için net bir şey de söyleyemeyeceğim.
Şöyle alıyorsunuz. Ben şu an hemen hepsini toplamayacağım. Sadece güzergahı göstereceğim size. Tam burada da bir tane maden noktası olabiliyor. Hızlı döndüğünüz zaman çıkmayabiliyor. Sadece bir tanesi çıkabiliyor. Veyahut da e, şöyle göstereyim hepinize. Bakın şurada e, madenlerin renkleri bulunuyor. Sarı, turuncu, kırmızıya doğru gidiyor. Kırmızıya döndüğü zaman e, bizim aradığımız malzemenin en çok çıkma olasılığı artacak. Onun azaldıkça da tekrardan şey olacak. Yani görüyorsunuz bölünmedi. Hemen böyle. Rotten'dan çıkar çıkmaz volkanik bölgesine geçiyoruz. Üstünüze mantle almayı unutmayın. Hızlı bir şekilde koşmanızı sağlaması için. Şurada genelde tam bu noktada bir tane olabiliyor. Büyük çıktığı zaman bu bölgede çıkıyor, büyük çıktığı dediği zaman. Gördüğünüz gibi Mining Outcrops. Bakın görüyorsunuz. Ee, Dragon Vein Coal Chunk. Bu bize beş yüz Steamwork sağlıyor. Bakın görüyorsunuz. Bir tane daha geldi. Büyük çıktı dedi. Onun dışında şöyle bir tane Bonopile noktası. Bunları topladıkça puanlar alacaksınız. Ve boşa geçirmemiş de olacaksınız. Ayrıyeten şey topladığınız için. Ee, Dragon Vein, Dragon Vein diyorum, özür dilerim. Ee, augment malzemesi topluyorsunuz bunlar. Hep de augmentler için kullanılıyor. Hiçbir şekilde sıkıntı yaşamayacaksınız. Boşuna burada zaman çürütmemiş olacaksınız. Bir saatlik farmla neredeyse iki üç aylık kemik ihtiyacınızı ve e, kömür ihtiyacınızı karşılamış olacaksınız. Bakın gördünüz. Bu da en çok kullanılan malzemelerden biri ve değerli olanlardan. Büyük kemik çıktığı zaman iç tarafta, büyük şey çıktığı zaman, maden çıktığı zaman da bu noktada oluyor. Bunda da Volkan'ın kendi özel malzemesi çıktı. Tam bu noktada bir tane craft malzemesi yer şey oluyor. Maden bölgesi oluyor. Bazen de burada iskelet oluyor. Hani değişiyor, yerleri sabit değil. Onun dışında hemen ee, bir sonraki güzergaha geçiyoruz. Sadece maden toplayacağım derseniz, kemiklerle zaman harcamak istemiyorum derseniz, hani topladığınız şey miktarını arttırmak için, hmm, kömür miktarını arttırmak için bu noktadan direkt e, Hoarfrost bölgesine de çıkabilirsiniz. Gidip bir tur atıp şey yapabilirsiniz. Hızlı erişim sağlayabilirsiniz. Ama tabii istemezseniz de o şekilde dönmenize gerek yok. Eğer haritanız kırmızı değilse Volcani'yi bitirdikten sonra direkt Kamp üçe ışınlanıp oradan direkt e, Coral bölgesine geçebilirsiniz.
Şöyle hemen Coral bölgesine geçiyoruz. Bir saatlik e, toplama civarında. Yani şansınız yaver giderse otuz beş kırk K'yı çok rahat görebilirsiniz. Hani ortalama olarak. Ha, bazen şansınız yaver gitmeyebilir. yirmi beş K civarında toplarsınız. Yani dört bölgede hızlıca dönelim derseniz de hani bu çıkan miktar değişebilir. Bakın görüyorsunuz burada Bonaparte var. Maden noktası burası. Videoya başlayalı bir buçuk K şey çıktı. Yandaki diğer ufakları da dönüştürebiliyorsunuz. Ee, hiçbir şekilde har-, hani gereksiz yere harcamış olmuyorsunuz. Büyük kemik çıkarsa aşağı noktada şu gördüğünüz nok bölgede tam şu noktada çıkıyor büyük kemik. Hani büyük Rotten Vale bölgesinde veyahut da Coral bölgesinde çıktı dediği zaman buradan şey yapabilirsiniz. Büyük maden de tam olarak buradan çıkıyor. Şöyle hemen onu da alalım. Yolda gördüğünüz izleri toplamakta size hem puan ve hem de araştırma noktası verir. Şöyle hemen. Şöyle üst bölgeye çıkarsınız. Tam bu noktada, e, maden bulunuyor. Yanınıza Banishing Ball alabilirsiniz. Yaratıklarda çok fazla yüz göz olmamak için. Veyahut da, e, Wildspire bölgesinde Nergigante çağırdığınız takdirde sadece geriye kalan bir bölgede yaratık kalacaktır. O da sizin için hiç sıkıntı yaratmayacaktır. Şöyle burada. Burada yok ise de şurada aşağı bölgede hemen şu noktada da çıkabilmekte var. Şu bölgede de bir şey çıkabilmekte, kemik noktası. Burayla işiniz bittikten hemen sonra hemen ilerliyorsunuz. Şuradan atlayıp hemen yolunda güzergahınıza devam edebilirsiniz. Bu şekilde hızlı hızlı döndüğünüz zaman veyahut da hemen mesela şu an etrafı kırmızı olduğu için hızlı bir şekilde base'e gidemedim. Siz hızlıca yer değiştirebilirsiniz. Bakın bu noktadan atladığınızda direkt Rotten Vale'in hemen ilk katına, sizin aradığınız bölgeye gelebiliyorsunuz. Tabii biz hızlı döndüğümüz için şu anda madenler bulunmamakta. Hızlı bir şekilde döneceksiniz ve, e, puan, ondan sonra maden ve steamwork malzemesi çok rahat toplamış olacaksınız. Ben şu an bir saat boyunca toplayacağım ve sonuçları sizinle paylaşacağım. Ee, bir saatlik toplamayı bitirdim. Ee, size veda etmeden önce Safi'jiva'nın son şaheserini göstermek istiyorum size. Yok yok, şaka şaka, Tigrex değil. Şöyle Zorah Magnaros'un kafasını göstereyim. Guiding Lance'in Zorah Magdaros olduğunu böylece görmüş oluyorsunuz.
Şimdi bitirmeden önce şöyle bir hemen base'e dönüyoruz. Ee, toplamayı bitirmeden önce son bir yemek yiyorsunuz. Bu da toplama sonunda kazandığınız puanları arttırmak için. Şöyle hemen yani şöyle gördüğünüz gibi Exchanger gördüğünüz gibi puanları arttırıyor görev sonundaki. Bunu yiyorsunuz. Ve öylece görev bitiriyorsunuz. Şimdi return from the expedition diyoruz. Yanıma aldığım kedi iki defa boyunca öldü. Velkhana ve şey yüzünden. Tigrex yüzünden. Gördüğünüz gibi bayağı da bir yandan farmda yaptım. Ama kedinin topladıkları gene de geldi gördüğünüz gibi. Şu şekilde şöyle hemen göstereyim ben size. Ne yazık ki bizim kedi hiç toplamamış. Yanımıza aldıklarımız. Bunların hepsini alıyoruz. Puan olarak ne aldığımızı görelim hemen. Bakın görüyorsunuz. Katlayıcı ile beraber otuz altı K puana çıktı. Avlama yaptığımız için de yandan yandan geldikçe. Bir saati biraz geçti o yaratıkların gelmesi yüzünden. Ben sürekli kestim onları. Tabi setlerle kesmek zor oldu. Değiştirmek zorunda falan kaldım. O şekilde kestik. Toplamanın sonucunda ne kazandığımıza bakalım. Ne kadar yapmış. Bir saati biraz geçen bir süre oldu. Yaratıklarla beraber otuz bin dokuz yüz seksenlik bir toplama yaptık. Gördüğünüz gibi Dragon Wing Call ve Chunk'larla beraber. Bunların tamamını veriyoruz ve benim daha önceden de yaptığım hazırlık sonucunda doksan sekiz bin oldu. Ben etkinliğe şu an hazırım sayılır. Ee, siz de aynı şekilde yaparak. Gördüğünüz gibi burada hediyeleri görüyorsunuz. Bunların tamamı değişecek. Etkinlik günü ticket'ları daha fazla olacak. Celestial'ın çıkma ihtimali daha da artacak. Gurmelerin ihtimali gene artacak. Onun dışında Mega Potion'lar Max Potion'a dönüşecek. Pardon, Max Potion'dan Ancient Potion'a dönüşecek. Hani o hediye olarak çıkma Silver Egg'ler Gold Egg'e dönüşecek. Bu şekilde daha fazlasıyla item elde edebileceksiniz. Kaliteli bir video olmadığı için özür dilerim ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.